Olay saat dört sıralarında İzmir'in Torbalı ilçesi Kırsal Dirmil mahallesinde meydana geldi. Çocukken evlatlık verilen çiftçi Mehmet Tosun, Aydın'da yaşayan üvey ağabeyi, evli ve iki çocuk babası İsa Akay'la içki içti. Bir süre sonra Tosun'la Akay arasında tartışma çıktı. Mehmet Tosun, üvey ağabeyi İsa Akay ve kendi eşi Hasibe Tosun'u av tüfeğiyle öldürdü. Üç çocuk babası Tosun ardından jandarmayı arayıp olayı bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen jandarma ekipleri Mehmet Tosun'u gözaltına aldı. İlçe Jandarma Komutanlığı'na götürülen Tosun ilk ifadesinde eşi ve üvey ağabeyini aralarında gönül ilişkisi olduğunu öğrendiği için öldürdüğünü söyledi. Tosun'un jandarmadaki işlemlerinin sürdüğü bildirildi. İsa Akay ve Hasibe Tosun'un cenazeleri jandarma ve savcının olay yerindeki incelemelerinin ardından otopsi yapılmak üzere İzmir Adli Tıp Kurumu'nun morguna kaldırıldı.